Merhaba arkadaşlar. Ders fizik sınıf on. Konu dalgalar bir. Neler öğreneceğiz? Bir soru bir çözüm. Bu videomuzda bir soru bir çözüm yapacağız. Konu anlatım videosunu kanalımızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Soru. Esnek bir yayda oluşturulan periyodik dalgalardan bir ile beşinci dalga tepesi arasındaki uzaklık yirmi santimetre ise periyodik dalgaların dalga boyu kaç santimetredir? Sevgili arkadaşlar, bu tip sorularda şekil çizmeniz soruyu e, çözmeniz açısından kolaylık sağlar size. Şimdi bir yay çizelim. Bu şekilde çizdiğimizde bir, iki, üç, dört, bir tane daha çizelim. beş tane, beş tane dalga tepesi oluşturalım arkadaşlar. Bunun alt kısımlarını çizmedim. Şöyle bir de dalga çukurlar var şurada. Onları çizmedim. Sadece dalga tepelerini çizdim. Şimdi bir, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinciyi çizdik. Biz e, dalga boyunu şöyle tanımlıyorduk. Ardışık iki tepe arası veya ardışık iki çukur arası uzaklığa dalga boyu diyorduk. Şimdi şurası bir tane lambda dalga boyu. Burası aynı. Ne oldu? iki. Burası üç. Burası dört. dört tane lambda neye eşitmiş? yirmi santimetreye eşitmiş. Her iki tarafı dörde bölürsek lambda beş santimetre. O zaman bizim dalga boyumuz kaçmış? beş santimetreymiş. Denizli yani. Bu dersimiz bu kadar. İyi günler arkadaşlar.